Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Yusuf. Bugün Arak level part üç yapıyoruz. Üçüncü günümüz. İlk önce gün, dün yaptığımız, yani ikinci gün yaptığımız Swing Part'ını bir bakalım. Bu arada ben video öncesi biraz yeniledim orayı. Yani biraz engelleri falan değiştirdim demeyeyim de yenilik ekledim ve dekorasyon kattım. Aa, bu e, yerdeki canavarlar gibi. Bakalım oluyor mu? Biraz zor olduğu için ben de ölüyorum arkadaşlar bayağı. Ama e, normal arkadaşlar. Neden normal? Çünkü bir seviyeyi test ederken illa ölü, ölürsün yani. Yani hiç ölmeden böyle seviye doğrulamak falan biraz zor bir iş. Yani yani böyle kendi seviyende ölmek bir utanç kaynağı değildir arkadaşlar. Onu bilin. Hop hop böyle. Hmm, ama şöyle bir şey var. Aa, bu hatayı videoda fark ettim. Böyle ters girerse sıkıntı. O yüzden şöyle bir düz portal atalım. Bir de öyle deneyelim şimdi. Ya şu spam yerleri çok sıkıntı. Şimdi böyle gravity de biraz sıkıntı oluyor. Şimdi eğer ters gravity'deysen ve black orba basarsan seni direkt yukarı atar. O da sıkıntı. Ya orba basmadan geçmesi de çok gıcık ya. Hop hop. Ya arkadaş çıldıracağım ya. Bak bak. Şuna bak. Şöyle biraz döndürelim şunu. Biraz daha alta taşıyalım. Ya dalga mı geçiyor aga ya? Oyun cidden benimle dalga geçiyor ya. Heh. Bakın böyle bu Swing Part'da. Evet. Şimdi Spider Part'ı. Bir dakika arkadaşlar. Bir müziğe bakmak istiyorum. Hemen bir susacağım. Tamam. Şuralara kadar süksün. Hatta sıradaki game moda buradan geçsin. Sıradaki game modumuz U F O'da iki tane diye koyuyorum.
Ters U F O. Normal hız. Normal hızda bir ters U F O. Şimdi ilk olarak kırmızı pet. Star post'u da atmayı unutmayalım. Hmm. Hmm. O zaman şöyle yapalım. Hatta e, gravity değişikliğini koyalım. S bloğu. Hmm. Sonra burada böyle minik şöyle ettiği için biraz spamlama bölgesi yapalım. Oldu mu bakalım? Evet, çok iyi oldu. Bugün U F O partını da aynı zamanda tasarlamayı düşünüyorum. Tavan ve yerimiz belli. Tamam. Şimdi işin içine sadece dekorasyon katmak kaldı. Aa, bir dakika. Ben bu parkta bir şey değiştirmeyi unuttum. Bak şu düşecekti bir anda. Unuttum bak. Biraz unuttum hemen onu. Hmm, şöyle. Bu beş. Böyle hemen bir düşsün o. Move Y. Eksi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Böyle eksi doksan olsun. Aynı zamanda bir onda oynasın. Rotate de koyalım. Hafif bir altmış derece dönsün.
yetmiş sıfır nokta on beşine dönsün. Target Group I D beş. Tamam. Okey, orayı hallettim arkadaşlar. Şimdi devam edebiliriz burayı yapmaya. Hatta bugün de bu sefer de bunlardan koyacağım. Şöyle. Tamam. Şimdi yukarı. Hoba. Güzel. Güzel. Şimdi oldu mu acaba? Bu arada yedi dakikadır kayıttayım. Bu seviye şu an ka ım, kaç saniye sürüyor? otuz iki saniye mediummuş. Şimdi color kısımlarına geldik. Artık color yerleştireceğiz. Spider partı sonra bitiyor. Yeşilimsi bir renk olsun. Sonra iki tane mum ayarlıyorum. <coughs> Ay. Böyle. Pembe yapıyor bu. Bu da sarı yapıyor. Bir dakika, niye ters çevirdim lan bunu? Heh. sıfır nokta on sıfır nokta on. Bunu kopyala yapıştır.
Sonra bu bilgiyi de alalım. Şöyle kopyalayıp yapıştıralım. Rengimiz mavimsi olsun. Bakalım. Tamam. Hemen şöyle yapalım. Şöyle. Oldu. Şimdi aklımda bunun için çok iyi bir engel türü var. Bakalım. İşe yarayacak mı? Şimdi bunu kopyalıyorum. Coin ikiyi de hatta buraya koyayım. Coin iki. İkinci coin de burada olsun. Hı. Yok, coin'i daha dahil etmeyelim edit'e. Kop ya. Kopyalar yiyecektim. Hı. Oldu ya. Şöyle. Burada bu sefer bu yerdeki engellerden olmayacak. <coughs> Bir hava aracı olduğu için ve yerde bir coin olduğu için bunların kullanılması çok hoş olmaz. Yani bakalım. Şöyle mi yapsam?
Hmm. Tamam. Şöyle yapalım. Artık küp girsin burada. Şimdi bakalım oldu mu? Ama o dikenleri ödüyorum işte. Copy paste. Hı. Hmm. O zaman şöyle koyalım blokları. Hmm, böyle devam edeceğiz. Evet. Çok güzel oldu. Bir de şuraya. Bu burada dursun. Heh. Bir de şuraya şöyle bir tane daha ekledik mi? Çok güzel oldu. Şöyle. Şöyle oldu mu acaba?
Allah Allah. Niye olmuyor bu? Oha! Oğlum yapma lan. Oha! O zaman şöyle bir şey yapacağız. Scale'yi biraz uzatacağız. Heh, bir nokta yirmi bir olsun. Tamam. Artık denemek kaldı. Denemek kaldı artık. Switch partından tut. U F O e, ters pozisyonuna kadar deniyoruz. Bu arada çok iyi düştü. O çok iyi düşüyor. Hmm. Hadi. Hı, sesi kısayım, daha iyi oldu. Ama o gravity işi çok sorun ya. Ya aga çıldıracağım ya. Bu ne ya? Hadi. Hı, oldu. Yarın da yavaş küp partisi yapacağız arkadaşlar. Ee, bugünlük de görüşürüz. Hadi bye bye.